Hiç kimseye zarar vermeden en güçlü intikamı almanın yolunu biliyor musunuz? Hayatınızda sizi kıran, aldatan ya da değersiz hissettiren birine karşı hissettiğiniz öfkeyi nasıl yönlendireceğinizi öğrenmek ister misiniz? Çoğu insan intikamın öfkeyle ve ani tepkilerle alınması gerektiğini düşünür. Ama gerçek intikam akıllıca ve stratejik bir şekilde alınır. Bugün sizi tüketmeyen, aksine sizi daha güçlü kılan en etkili intikam yöntemlerini öğreneceksiniz. Bu videoda düşmanlarınızı nasıl etkisiz hale getireceğinizi, sessiz ama güçlü bir intikamın nasıl alındığını ve bu süreçte nasıl kazanacağınızı keşfedeceksiniz. Peki, gerçekten kazanan taraf olmak istiyor musunuz? Eğer cevabınız evetse bu videoyu sonuna kadar dikkatle izleyin. Ama videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız hemen aşağıdan beğen tuşuna basın ve yorumlara "gerçek güç sessizliktedir" yazın. Kimlerin gerçekten bu bilgeliğe sahip olmak istediğini görelim. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz içeriklerden ilk siz haberdar olacaksınız. Hazır mısınız? O halde başlıyoruz. Şimdi intikamın gerçekten ne olduğunu ve nasıl uygulanması gerektiğini konuşalım. İnsan ilişkileri karmaşıktır. Her dostluğun, her sevginin ve her güvenin içinde gizli bir kırılma potansiyeli saklıdır. Kimi insanlar alaycı sözlerle sizi küçümser, değersiz hissettirir. Kimileri ise açıkça zarar vermekten çekinmez. Bazıları da sinsice, en beklenmedik anlarda arkanızdan iş çevirir. İşte böyle anlarda içimizde biriken öfkeyi dışa vurma isteği doğar. Tam da bu noktada intikam devreye girer. Ancak intikam öfkeye kapılarak verilen ani bir tepki değil, zekice tasarlanmış bir stratejiyle anlam kazanır. Unutmamalısınız ki gelişigüzel hareketlerle alınan intikam sadece anlık bir tatmin sağlar ve çoğu zaman zarar görmenize yol açar. Gerçek intikam sabırla ve planlı bir şekilde alındığında güçlüdür. O yüzden intikam kelimesi akla geldiğinde ilk düşünülmesi gereken şey sabır ve stratejidir. İntikam doğrudan yapılan bir eylem değildir. Olaylar yaşandıktan hemen sonra verilen tepkiler genellikle duyguların kontrolsüzce harekete geçmesine neden olur ve bu durum çoğu zaman sizin aleyhinize işler. Bu yüzden intikam almak isteyen birinin öğrenmesi gereken ilk ders sabırdır. Çünkü sabırlı olduğunuzda öfkeniz soğur ve aklınızı daha stratejik kullanabilirsiniz. Bazı insanlar intikamın yanlış olduğunu, affetmenin güçlü bireylerin özelliği olduğunu söyler. Bu düşünce kulağa hoş gelse de yaşanan duygusal süreçleri göz ardı eder. İnsan doğası gereği adalet arayışındadır ve bu arayış intikam duygusuyla kolayca harmanlanabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey intikamın sizi ele geçirmesine izin vermemektir. İntikam sizi tüketen bir duygu değil, sizi güçlendiren bir araç olmalıdır. Peki, En etkili intikam nasıl alınır? İnsanların büyük çoğunluğu anlık tepki vererek intikamını almayı tercih eder. Karşı tarafa aynı şekilde zarar vermek ilk bakışta tatmin edici gibi görünebilir. Ancak bu yalnızca kısa vadeli bir rahatlama sağlar ve uzun vadede size pek bir fayda getirmez. Oysaki intikamın en güçlü hali sessizlikle alınır. Sessizlik, karşı tarafın beklemediği bir hamledir ve onu kendi içinde kaybolmaya iter. Düşünün, size zarar veren biri sizden büyük bir tepki bekliyor. Öfkeyle bağırmanızı, onu suçlamanızı ya da benzer şekilde karşılık vermenizi istiyor. Ama eğer sessiz kalırsanız onun tüm beklentilerini boşa çıkarırsınız. Sessizlik onların zihnini kemiren bir bilinmezliğe dönüşür. Çünkü sessizlik onların egosunu beslemez. Aksine karşı tarafı güçsüz hissettirir. İnsanın intikam almak için sahip olduğu en güçlü silah duygularını kontrol edebilme yetisidir. Öfkenizi dizginleyip stratejik bir sessizlikle hareket ettiğinizde intikamın gerçek anlamını kavramış olursunuz. İntikam sizi yakıp tüketen bir yangın olmamalı. Karşı tarafı içten içe yakan bir soğuk ateş olmalıdır. Ve unutmayın, başarı intikamın en asil şeklidir. Belki bu bir klişe gibi gelebilir, ancak gerçek hayatta başarı, sizi küçümseyenler ve size zarar vermeye çalışanların en büyük korkusudur. Başarı elde ettiğinizde onların üzerinde doğal bir üstünlük kurarsınız. Ama bu üstünlük fiziksel değil, manevi bir güçtür. Çünkü başarı, size yapılan tüm kötülüklere rağmen dimdik ayakta durduğunuzu kanıtlar. Başarı yoluyla intikam almak yalnızca dışsal bir zafer değildir. Aynı zamanda içsel bir iyileşme sürecidir. Size zarar veren kişilerin hayatınızda hiçbir etkisi olmadığını görmek, onların üzerinizde kurduğu gücü sıfıra indirir. İşte bu yüzden intikamın en güçlü yolu kendinizi geliştirerek ve hedeflerinize ulaşarak alınır. Kendi hayatınıza odaklanın, enerjinizi düşmanlarınıza değil, hayallerinize harcayın. Bu, onların size zarar verebileceği tüm alanları ortadan kaldırır. Çünkü insanlar ancak sizi zayıf olduğunuzda kontrol edebilirler. Güçlü olduğunuzda onların varlığı önemsizleşir. Bir diğer önemli kural da zamanı doğru kullanmaktır. Zaman en büyük müttefikinizdir. Aceleyle alınan kararlar çoğu zaman istenilen sonucu vermez. Ancak zamanla alınan kararlar hem daha etkili olur hem de sizi daha güçlü hissettirir. Çünkü zaman her şeyin olgunlaşmasını sağlar. Unutmayın, intikam anlık bir zafer değil, uzun vadeli bir stratejidir. Zamanla hazırlanan intikam, karşı tarafın en savunmasız anında etkisini gösterir. Çünkü insanlar genellikle kısa vadeli sonuçlar bekler. Eğer intikamınızı sabırla hazırlarsanız en beklenmedik anda onları alt edebilirsiniz. Duygusal manipülasyon, insan ilişkilerinin karanlık köşelerinden biridir. Bazı insanlar sizi küçümseyerek ya da duygularınızı sömürerek sizi kontrol altına almaya çalışır. Onlar, sizin duygusal tepkilerinizi kendilerini güçlü hissetmek için kullanırlar. Ancak işte burada intikamın gerçek gücü devreye girer.
Duygusal manipülasyona karşı koyabilme becerisi. Kendinizi bu tür manipülasyonlara karşı korumak, karşı tarafın üzerinizde kurduğu etkiyi kırmak demektir. Çünkü manipülasyon yalnızca sizi etkileyen değil, içsel olarak tüketen bir süreçtir. Tepkilerinizi kontrol etmek ve duygusal zekanızı güçlendirmek intikamın temelidir. Duygusal manipülasyona karşı en güçlü savunma, soğukkanlı kalmaktır. Çünkü karşı tarafın size zarar vermek için kullandığı en büyük silah duygusal zayıflığınızdır. Eğer bu silahı etkisiz hale getirirseniz manipülasyonun gücü de sona erer. Tepki vermediğinizde onların kontrol çabalarını boşa çıkarırsınız. İntikam sürecinde duygusal soğukkanlılık en önemli silahınızdır. Eğer duygularınıza yenik düşerseniz kontrolü kaybedersiniz. Ancak duygularınızı yönettiğinizde hem kendinizi hem de olayları kontrol edebilirsiniz. Soğukkanlı olmak, intikam almanın anahtarıdır. Size zarar veren kişi genellikle en zayıf olduğunuz anı seçer. Eğer o anda bir tepki verirseniz, bu çoğu zaman öfkeyle dolu olur ve karşı tarafa avantaj sağlar. Ancak duygusal soğukkanlılık gösterirseniz hem kendinizi korur hem de onların beklentilerini boşa çıkarırsınız. Bu, onların savunmasını kıran en etkili hamledir. Unutmayın, intikam sadece bir tepki değildir. Aynı zamanda insanın içindeki kontrolsüz öfke ve hayal kırıklığını yönetebilme becerisinin de bir testidir. İntikamı yalnızca bir karşılık verme aracı olarak değil, kendi gücünüzü keşfetme süreci olarak görün. Gerçek intikam, öfkenize yenik düşmeden, aklınızı ve sabrınızı kullanarak sizi güçlendiren bir şekilde alınmalıdır. En büyük intikam, size zarar verenleri umursamadan kendi hayatınızı en, en iyi şekilde yaşamaktır. İnsanlara hayatınızı belirleme yetkilerinin olmadığını kanıtlayın. Size zarar veren bir kişiyi ya da durumu düşünün. Gerçekten onların sizi etkilemesine izin verir misiniz? Hayır. Gerçek güç, dış etkenlere karşı duyarsız kalabilme yetisidir. İçsel gücünüzü artırmak, herhangi bir dış müdahaleye karşı sizi daha dayanıklı hale getirir. Başkalarına karşı duyduğunuz öfkeyi anlamlı bir eyleme dönüştürmek sizi o kişiye bağımlı olmaktan kurtarır. Gerçek intikam, onların sizin üzerinizde kurmaya çalıştığı etkiyi kırmaktır. Bu psikolojik bir zaferdir. Onlara yalnızca affettiğinizi değil, aynı zamanda onların sizi kontrol etme yeteneğini kaybettiğini de gösterirsiniz. İşte bu, onların en büyük korkusudur. Artık manipülasyonlarına ve davranışlarına tepki vermiyorsunuz. İntikam yalnızca bir tepki değil, aynı zamanda bir yönlendirmedir. Çoğu insan, intikam almak istediğinde duygusal yoğunlukla hareket eder ve hızla tepki verir. Ancak bu tür tepkiler genellikle en büyük hatadır. Ne kadar ani ve patavatsız olursa, intikamın değeri de o kadar düşer. Oysaki duygularınızı kontrollü bir şekilde ifade etmek, intikamın asıl gücüdür. İntikam aldığınızda önceden düşünülmüş bir strateji uygulamalısınız. Aceleci bir karar almak sizin kontrolünüzü kaybetmenize ve olayın daha da kötüleşmesine yol açabilir. Bir insanın size verdiği zarar ne kadar büyük olursa olsun, intikamınızı soğukkanlılıkla ve planlı bir şekilde almalısınız. Unutmayın, doğru zamanlama ve doğru strateji en etkili intikamın sırrıdır. Bazen hızlı ve acil bir tepki verme dürtüsü çok güçlü olabilir. Ancak geriye dönüp bakıldığında bu tür tepkiler genellikle sizi tatmin etmekten çok daha fazla karmaşaya neden olur. Bu yüzden her zaman soğukkanlı ve stratejik hareket etmek önemlidir. Sonuçta intikamın amacı yalnızca geçici bir tatmin sağlamak değil, daha derin ve kalıcı bir zafer kazanmaktır. İntikam almak birçok açıdan cazip olabilir, ancak intikamın sizi tüketmesine izin vermemelisiniz. İntikam alırken dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden biri başkalarına zarar vermekten çok kendinize odaklanmanız gerektiğidir. İntikamın da bir sınırı vardır. Eğer sınırları aşarsanız kendi değerinizin altına inmiş olursunuz. İntikam almak bir güç meselesidir. Ancak aşırıya kaçmak yalnızca sizi zayıflatır. Gücünüzü doğru kullanmalısınız. İntikam yalnızca bir karşılık verme değil, aslında bir tür kişisel devrimdir. Bu eylem sadece başkalarına değil, kendinize de karşı kazandığınız bir zaferin simgesidir. İntikam almak, dışsal bir olaya verilen tepki olmaktan çok içsel bir dönüşüm sürecidir. Bu süreç, bireyin güç ve zihin üzerindeki kontrolünü yeniden ele geçirmesi anlamına gelir. İntikam yalnızca başkalarına zarar vermekle ilgili bir eylem değildir. Aynı zamanda kendinizi yeniden şekillendirme fırsatıdır. Çoğu insan intikamı birinin yaptığı kötülüğe karşı duygusal bir tepki olarak algılar. Ancak bu bakış açısı eksiktir. Gerçek intikam yalnızca bir acıyı karşılamaktan fazlasını gerektirir. İntikam almak sadece zararı telafi etmek değil, aynı zamanda kendinizi aşarak daha güçlü ve kararlı bir insan haline gelmektir. Bu, duygusal olgunlaşma ve zihinsel güçlenmenin bir sürecidir. Çünkü intikam yalnızca duygusal bir boşalma değil, aynı zamanda strateji ve irade ile şekillenen bir zaferdir. İntikamın ilk aşaması duygularınızı kontrol altına almaktır. İnsanlar öfke, hüsran veya kırgınlıkla intikam almak isterler. Ancak intikam sadece bir reaksiyon değildir. Bu bir içsel keşif sürecidir. Sizi kıran kişi ya da durumun arkasındaki gerçek nedenleri anlamaya çalışmak intikamın ilk adımıdır. Bu anlamda intikam, yalnızca dışsal bir olayın etkisini silmek değil, o olayı anlamak ve içsel gücünüzü bulmakla ilgilidir. Kendinizi anlamadan intikam almak, yalnızca başkalarını cezalandırmaya yönelik kısa vadeli bir tatmindir. Ancak bu tür bir intikam, uzun vadede hiçbir gerçek tatmin sağlamaz. İçsel bir dönüşüm sürecine girmediğiniz sürece verdiğiniz tepki sizi değil, yalnızca karşı tarafı etkiler. O yüzden ilk adım duygusal reaksiyonlardan sıyrılmak ve daha derin bir psikolojik farkındalık geliştirmektir. İntikam almak bir nevi zihinsel bir meydan okuma yaratır. Olayı ve kişinin sizin üzerinizdeki etkisini anlamak aslında kendinizi yeniden keşfetmek için bir fırsattır. Bu süreç kişisel gelişim yolculuğunuzun ayrılmaz bir parçasıdır. İntikam almak için harekete geçmeden önce duygusal kısıtlamalarınızı aşmanız gerekir. Birçok insan intikam alma arzusunu öfke ya da kırgınlıkla karıştırır. Ancak bu tür duygusal temellere dayanan bir eylem yalnızca anlık bir tatmin yaratır. Gerçek intikam, öfkenin ötesine geçmeyi gerektirir. Bunu başarmak için önce duygusal durumunuzu net bir şekilde tanımalı ve buna karşı koyma gücü bulmalısınız. Duygusal kısıtlamalarla mücadele etmek yalnızca intikam alırken değil, hayatın diğer alanlarında da daha sağlam bir duruş sergilemenize yardımcı olur. İntikamın anahtarı sadece başkalarına tepki vermek değil, kendi duygusal durumunuzu kontrol altına almaktır. Bu, yalnızca başkalarına verdiğiniz bir tepki değil, aynı zamanda kendinize verdiğiniz bir yanıttır. İntikam alırken duygusal kısıtlamalardan sıyrılmak, daha geniş bir perspektif kazanmanıza ve hareketlerinizi daha stratejik bir şekilde planlamanıza yardımcı olur. Sonuç olarak intikam almak yalnızca başkalarına zarar vermek değil, aynı zamanda kendi içsel gücünüzü keşfetmekle ilgilidir. İntikam süreci sadece dışsal bir tepki değil, aynı zamanda bir içsel yolculuktur. Bu yolculukta kazandığınız güç sonunda sizi bambaşka bir insan yapar. Çünkü gerçek intikam sadece bir başkasıyla değil, kendinizle yaptığınız bir savaştır. Her şeyin ötesinde intikamın asıl gücü insanın kendisiyle olan mücadelesinde saklıdır. Bu mücadelenin derinliklerine inmek, dışsal etkenlerin ve başkalarının etkisinin ötesine geçmek, gerçek intikamın ne olduğunu anlamamıza yardımcı olur. İntikam yalnızca karşınızdaki kişiyi cezalandırmakla ilgili değildir. Daha çok kendinizi yeniden inşa etme fırsatıdır. İntikam almak çoğu zaman öfkenin ve kırgınlığın bir tepkisi olarak görülse de bu tamamen yanlış bir algıdır. Öfke geçici bir duygudur ve intikamın ham maddesi olamaz. Gerçek intikam içsel huzurunuzu bulmaya yönelik bir yolculuktur. Kendinizi kaybetmeden stratejiyle hareket etmenizi sağlar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken temel nokta, intikamın özünde bir özgürlük teması taşımasıdır. Başkalarının sizi etkilemesine, sınırlamasına ya da yönlendirmesine izin vermemek aslında gerçek özgürlüğü elde etmenin temelidir. Özgürlüğün kaynağı, başkalarının sizden aldığı gücü geri almak ve o gücü yalnızca kendinize yönlendirmektir. İntikam almak, yalnızca zarar gördüğünüz bir durumu düzeltmek değil, aynı zamanda kendi gücünüzü bulma yolculuğudur. Bu gücü elde ettiğinizde, başkalarının etkisi altına girmediğinizde gerçek özgürlüğü kazanmış olursunuz. İçsel bir isyanın parçası olarak intikam almak sizi daha güçlü kılar. Bu güç sadece başkalarına karşı değil, kendinize duyduğunuz saygıyı da pekiştirir. Her adımda kontrolü yeniden ele geçirirsiniz. İntikam almanın yolunda zihinsel gücünüzü kullanmak büyük önem taşır. İntikam almak, duygusal bir tepki değil, bir zihinsel meydan okumadır. Öfkenin veya kırgınlığın sizi yönlendirmesine izin vermek sadece anlık bir rahatlama sağlar. Ancak gerçek intikam, duygusal durumları aşmak ve bilinçli olarak kendinizi yeniden konumlandırmakla ilgilidir. Duygusal bir tepkiyle hareket etmek bazen yanlış adımlar atmanıza sebep olabilir. Bu yüzden duygularınızı kontrol altına alarak mantıklı ve stratejik düşünmeye odaklanmalısınız. Bu sadece intikam almakla kalmaz, aynı zamanda hayatınızdaki tüm kararları daha sağlıklı ve etkili almanıza yardımcı olur. Zihinsel gücünüz hem intikamın amacına ulaşmanızı sağlar hem de hayatınızı daha dengeli ve kontrollü bir şekilde yaşamanıza yardımcı olur. Stratejik düşünmek, her durumu daha soğukkanlı ve sağduyulu bir şekilde değerlendirmenize olanak tanır. Asıl önemli olan geleceğe yönelik bir adım atmak ve bu süreçte kendi potansiyelinizi keşfetmektir. İntikamın geçmişin olumsuz etkilerinden kurtulmakla ilgili bir yönü olduğu doğrudur. Ancak asıl mesele bu deneyimlerden alacağınız derslerle geleceğe dair bir vizyon oluşturmaktır. İntikam, geçmişin acısını telafi etmek değil, gelecekteki başarınız için bir temel atma fırsatıdır. Kendinize karşı aldığınız intikam, yarının güçlü, kararlı ve özgür insanını yaratacaktır. Geçmişin izlerini silmek ve geleceğe odaklanmak sizi yalnızca intikam sürecinden değil, hayatın tüm olumsuzluklarından kurtaracaktır. İntikamın sonunda kazanılan zafer, başkalarına karşı değil, kendinize karşı aldığınız bir zaferdir. Bu zafer, her gün biraz daha büyüyen ve gelişen bir benliğin ifadesidir. Geçmişi geride bırakmak sizi geleceğe taşır. İntikamın gerçek amacı, hayatın her alanında başarı ve mutluluğu yaratacak temeli atmaktır. Sonuç olarak, intikam almak yalnızca başkalarını cezalandırmakla ilgili değildir. Aynı zamanda kendinizi yeniden yaratma ve içsel gücünüzü keşfetme yolculuğudur. İntikam sadece bir reaksiyon değil, bir eylem planıdır. Bu süreçte özgürlüğünüzü, zihinsel gücünüzü ve geleceğinizi inşa edersiniz. İntikam almak aslında kendi iç yolculuğunuzun bir yansımasıdır. Her adımda güçlenir ve daha bilinçli bir insan olursunuz. Bu dışarıya değil, tamamen kendinize karşı yapılan bir zaferdir. Gerçek intikam, başkalarına karşı değil, kendinize karşı kazandığınız savaştır. Kendi iç gücünüzü keşfetmek, başkalarına verilen en büyük cevaptır. Hayatınızı daha güçlü, daha özgür ve daha bilinçli yaşamak, intikamın en asil şeklidir.